Arkadaşlar, ben size bugün sizlerle birlikte e, banyomun ve çocuk odasının yerini değiştiriyorum. Bir yabancıdan bir banyo şekli gördüm. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet, şimdi arkadaşlar bugün çocuk odası ve yerleri değiştiriyorum. Ben videoyu şey yaptım ve video yarım kalmamıştı. O yüzden e, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ve böyle duvar kağıdı yaptım. Çok soft duruyordu ve bir tane böyle yatak yerine koyuyorum. Onun için ayrı tane koydum. Şimdi bir tane e, televizyon alacağım. Çocuk odasında bir tane TikToker'dan koydum. Cülüp bir şey, öyle bir şeydi, ben size söylerim. Sonra TikTok şeyine. Şöyle bir komedilerde vardır benim aradığım şey. Böyle bir şey arıyorum. Evet, böyle bir şeydi aradım. Şimdi e, yok, durun. Bir şey, ben daha başka bir şey istiyorum. Bakın bu daha iyi. Daha iyi ama şey eski, o eski şey olduğu için almak istemiyorum. Hiç almak istemiyorum ben de. O yüzden şöyle. Bak bu daha iyiymiş. Evet, böyle birazcık yukarı. Tamam, önce iyi oldu. Şimdi de oturma köşesi yapacağım. Çünkü çocuk çok fazla oturuyor. Ve en rahatı budur bence şimdi. Yalan söylemeyelim. Şu daha soft böyle bir oda yapmak istiyorum. Daha soft yani bir yer yapmak istiyorum. O yüzden şöyle daha bir şey yani böyle daha göz açıcı bir şeyler koyacağım. Ve bu daha böyle güzel bir şey. Evet. Bir tane tablo koyalım. Şöyle bir çocuğun en sevdiği karakter neydi be? Ha, çocuğun en sevdiği karakter Melody'ydi. O yüzden Melody'li bir tane bundan koyuyorum. Bir tane de raf koyayım. Ay şunlar çok tatlı. Şey bunlar da kesin ister. Görse ister yani. Ya bu çok tatlışmış ya. Ben şunu buraya koymak istiyorum. Çünkü çocuk çok sever. Böyle daha çok güzel şeyler sever yani. Bakalım başka ne var. Şöyle bir merdiven var. Çocuk tırmanır mı ne? Böyle bir şey herhalde. Neyse boş verin onu. Şimdi ben oyuncaklara gireceğim. Çünkü oyuncaklarda eğer arkadaşlar bir ses çıkıyorsa ama benim tablet kalemin sesidir.
Ee, nasıl bir şey koysam ki? Ne koyabilirim? Aa, oyun evi. Bakın oyun evi çok iyi. Oyun evi koydum ve şimdi yer zeminini seçelim. Yer zemini, yer zemini. Şimdi ne olsun? Çok soft bir şey istiyorum şöyle. Ve daha iyi. Tamam. Bu yatağı da çok sevdim. İki tane çocuk olmayacak bizim evde. Öylesine istediği yerde yatabilsin. Evet. Böyle bir halı seçtim. Gerçekten çok tatlış. Evet. Böyle bir şey oldu. Şimdi de yanına böyle bundan koyacağım. Ve şimdi bitkiler koymak zamanı. Ee, şu güzel yok. Çok yer kapladı. Şöyle bir... Heh, bak bura iyi oldu. Böyle bir şey asılabiliyor mu? Yok, çok büyük geldi. Evet, bunu da asarız. Tamam. Ee, bunu nereye koysam bunu da böyle buraya koyalım. Bunu da buraya koyabiliyor muyum? Yok ya. Gerçekten çok yer kaplamış. Bir tane daha şöyle tablo koyalım. Şöyle bir çıkartmalar yok. Bunlar da yer kapladı. Ee, şöyle bir resim. O çok tatlı ama burada yer kaplamaması lazım. Üf ya, yer kapladılar. Ee, şu yer kaplar mı? Kaplamaz tabii ki. Başka ne koyulabilir? Gerçekten çok tatlı şeyler var ama bana sığmıyor işte odaya. Çok küçük bir oda. O bana göre öyle. Gerçi bazıları için çok büyük bir şey koyamıyorlar yani. Koyacak bir şey bulamıyorlar. Ama benim için öyle değil yani. Şöyle bir şey de koyalım. Buradan da televizyon seyretsin. Ve tamamdır. Şimdi çocuğun odasını buraya taşıyacağım. Bunun için buradan bunlardan alacağım. Ben her zaman için bunlardan alıyorum. Evet, taşınıyorsun. Bence o çocuk e, için daha güzel bir oda. Daha soft oldu bir de.
Bu kutu tamam. Şimdi sıra geldi buraya çil. Şöyle dolduralım. Şöyle. Ee, bu da bir tane daha kutu lazımmış. E, bunu iki dakikada taşım yerliğe kutuya koyuyorum ki. Ben bunu çok sevdim. Ee, buraya koyalım ya da bu burada kalsın. Koyulamıyor mu? Neyse burada kalsın ama karavanı kesin odaya götüreceğim. Karavan burada kalsın. Evet, şimdi bunları da götürelim. Burayı da komple silelim, banyo yapalım. Çünkü benim banyo için aklımda çok güzel bir şey var. Yani daha doğrusu gördüm. Şimdi banyoya girelim. Şimdi burada şundan var biliyorsunuz. Bunu ilk önce koyuyoruz buraya, tamam mı? Sonra şöyle bir tuvalet bundan koyuyoruz. Tamam mı? Ben öyle gördüm. Ondan sonra da en altta şunu seçiyoruz ve koyuyoruz. Şimdi de buraya geliyoruz. Perde, perde alacağız buradan. Pembe perde var ya. Pembe perde vardı bir tane. Ondan istiyordu. Neyse bizim pembe perdemiz de pembe olmasın o zaman. Başka bir renk olsun. Beyaz olabilir mi? Yok ya, ya da yok, yok tamam tamam beyaz. Beyaz olsun, böyle olsun. Tamam, bir dakika şimdi. Yok. Benim aradığım başka. Benim aradığım başka. Şimdi bu benim gösterdiğim şekil oluyor mu? Yok. Olmuyor. Ben de o perdeden olmuyor. Niye bilmiyorum. Ben de o perdeden yok ki. Yok yok. Ben de, ben de o perdeden yok arkadaşlar. Bir tane böyle pembe perde var. Siz bulursunuz. Bu muydu? Yok ya. Bu da aynı şekil. Dur bir de bunu deneyeceğim. Bir de bunu deneyelim. Bir de başka bir perde var mı? Dur bunu da deneyeceğiz. Bunu da deneyelim. İnşallah olurlar.
Aha. Aha. Tamam. Tamam. Ben buldum. Arkadaşlar ben buldum. Ben e, moru daha çok sevdim. O yüzden mor yapacağım. Mor neredeydi? Buradaydı. Tamam. Buradaydı. Şekil. Dikkatli dikeyim. Ama bunun şeyini hemen yapayım. Yok bir dakika dur. Karıştı. Şey şöyle şöyle yapalım. Gerçi orada şey vardı. Pencere vardı. O yüzden benim koymama gerek yok. Şimdi şöyle bir şey vardı orada. Bir şey koymuştu. Dur. Buydu herhalde. Evet buydu buydu. Bu muydu? Ha buydu. Bu değil, bu değil, bu değil. Ee, bunu koyalım. İstediği zaman küvette yıka. İstediği zaman öyle değil. Şöyle burada mı olacaktı o? Herhalde burada mıydı? Yok. Burada değilmiş. O zaman arkadaşlar şunu koyacağım. Ee, buradan da şunu koymuştu. Şöyle. Benim gördüğüm kadarıyla böyleydi. Bir de etrafa böyle şeylerden koymuştu. Şunlardan. Evet böyleydi. Böyle bir tane de ayna koymuştu. Ondan da alalım. Hah buydu. Şimdi bunu, bir de üstüne bir tane şey almıştı. İki tane raf almıştı. Hangi raftan da hatırlamıyorum. Ama ben şunlardan alacağım. Şöyle. Buna benzer bir şeydi. Bu muydu daha hatırlamıyorum. İşte böyle. Bir de şuradan bir şey almıştı. Burada mı? Yok. Bir şunu koymuştu. Bunu hatırlıyoruz değil mi? Ee, bir de şurada bir şey koymuştu. Bir de emzik koyacağım. Heh, buydu. Tam olarak da buydu. Bir de buradan vardı. Bu da fazla güzel bir şey değil ki ya. Ya niye onu koydum? Şimdi ise banyoya geleceğiz. Ve burada tabii ki eşyalarda şuralardan alacağız.
Bende görüntü çıkmıyor. Toca Boca'ya ne oldu? Bilmiyorum. Şimdi bunu koymuştu. De ben şöyle bir şey görmüştüm. Bir şeyde, yabancıda. Gerçi bunu herkes yapıyor. Sadece ben yapmayacağım yani. Böyle aynanın üstüne koyulabilen bir çivi. Şaka gibi. Galiba böyle yapmıştı. Diş macunu koymuştu. Sabun koymuştu şuraya herhalde. Buraya buraya koymuştu. Ee, bir de şey koymuştu. Bebek şeyi, şampuanı. Bir de neydi? Bir de diş macunlarıydı. Diş macunu bizim evde dört kişi olduğu için dört tane. Ben genellikle şöyle yapıyorum ama çok yer kaplayacağı için yapmayacağım. Sadece size göstermek amaçlı yapacağım bunu. Bu fikri bazıları, ben bir tane video çekmiştim çok eskiden de. O zaman kaç yaşındaydım, böyle bir yedi, yok yedi de abartmayalım. sekiz mi dokuz mu öyle bir yaşındaydım. O zaman e, şey e, kuzenimle bir işte video çektik. Ben de bir tane video çektim. Ama ondan sonra da çekmedim dedim. Ben daha küçüğüm, ben niye video çekeyim? İşte dedim. Daha ondan beri çekmiyorum. Onu bunu boş verin. İşte onu da yazmıştım. Bu güzel mi dedi, bok gibi. Yani ben böyle bir video çekmiştim. Niye koymuyorsun? Ama ben bunu sevdim. Bu fikri. Bu fikir benim fikrimden. Çalın. <laughs> Arkadaşlar bunu ben size göstermek amaçlı yapıyorum yani. Ee, bir de ne koymuştu ya? Aklıma bir türlü gelmiyor. Ha, tarak koymuştu. Tarak koymuştu. Aklıma bir türlü gelmiyor. Bir de ne koymuştu? Ha, bir de şundan koymuştu. Doğru ya. Bunu böyle koyalım. Evet, böyleydi. Ben şuraya bir değişiklik yaptım. Ben odayı birazcık düzelttim. Ona falan takmayın yani. <clears throat> Bir de şuraya şuradan ekledim. Güzel durmuştu. Bir de stek kaldırmadım. Çantalar kaldı. Arkadaşlar bir de bir şey fark ettim. Buna ne olmuş ya? Şurasına bak. Bu ne? Kardeşim gözünü kapat. Kapatıyorum abi ya. Bak bakalım. <gasps> Bu da benim odam mı şimdi? Evet. Arkadaşlar part iki gelecek. Ona göre yani. Part ikide de şey yapacağız arkadaşlar. Bir şeyler yapacağız.